Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Samsung A sekiz Plus A yedi yüz otuz F kodu olan Samsung A sekiz Plus ekran değişimi yapacağız. Cihazı önce bir yarım saat ısı makinesinde arka kapağı ve ön ekranını güzelce yarım saat ısı makinesinde ısıttık. Isıttıktan sonra bu işlemleri yapıyoruz. Bu konuda bilginiz olsun. Arka kapağını açarken e, parmak okuyucu tuşuna çok dikkat edelim. Parmak okuyucu tuşu arka kapağa yapışık, oradan da soketi anakarta bağlanıyor. Onun için e, parmak okuyucu tuşuna dikkat edelim arkadaşlar. Aksi takdirde koparıp zarar verebiliriz. Evet, şu anda parmak okuyucu tuşunu çıkartıyoruz. Evet, parmak okuyucu gördüğünüz gibi flexi çok hassas flexi var. Onun için oraya zarar vermeyin arkadaşlar. Sim kartı ve hafıza kartı yuvasını çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu parça Wi-Fi, Wi-Fi ve Bluetooth şey Bluetooth anteni, aynı zamanda Wi-Fi ve Bluetooth anteni. Evet arkadaşlar, N F C dediğimiz parça N F C, N F C dediğimiz parça kablosuz şarj. Bu da şebeke anteni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şebeke anteni bu da. Evet, e, cihazdan akımı kesiyoruz. En önemli nokta, bir işlem yaparken her şeyden önce cihazdan akımı kesmek. Sensör soketini çıkarttık. Ekran soketini çıkartıyoruz. Kulaklık soketini çıkartıyoruz. Dış seyyar kulaklık dediğimiz seyyar kulaklık taktığımız parça. Arkadaşlar bakın, anakarttaki vidalar siyahtır. Ona dikkat edin. Aksi takdirde buraya diğer vidalardan takarsanız diğer vidalar metal olan gri renkteki vidalar daha uzun. Anakarta kadar, anakarta taktığımızda ekrana kadar gider ve ekrana zarar verebilirsiniz. Onun için siyah vidaları anakartı tutan vidalardır. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ön kamerayı söküyoruz. Arkadaşlar bir cihazdaki en önemli parça anakarttır. Anakart cihazın kendisidir. Onun için anakartı her zaman hassaslıkla çıkarmaya çalışalım. Diğer parçalar bulunur ama anakart cihazın kendisidir arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bataryaya sıktığımız bu sıvı uçucu bir maddedir. Bataryaya herhangi bir zarar vermez. Bataryanın rahat sökülmesini sağlar. Yapışkanı kurutuyor. Rahat sökülüyor.
A sekiz yüz A sekiz Plus A sekiz yüz diyorum pardon. A sekiz Plus diğer Samsung'lar gibi değil. Ekranı gördüğünüz gibi bataryanın altından yapışkanı sökülerek, aynı zamanda dıştan sökülerek çıkarılıyor. Diğer ekranlara göre biraz daha e, hani zor diyelim. Evet, ekranı söktük. Evet, gördüğünüz gibi bir ekran değişmek için cihazın sadece iskeleti kalıyor. Gördüğünüz gibi arka tarafını da çevirelim. Sadece kasası kalıyor. Evet, A yedi yüz otuz F A sekiz Plus dediğimiz ekran.
Evet, dediğim gibi anakarttan söktüğümüz siyah vidaları tekrar anakarta takıyoruz. Siyah vidalar anakarta bağlı olan vidalardır. Dediğim gibi tekrar hatırlatmakta fayda var. Dikkat etmesi gereken bir konu. Diğer vidaları anakarta takmayalım. Diğer vidalar anakarta zarar verir yoksa. Ekrana kadar gider, ekranı kırar. Evet, son olarak bataryayı takıyoruz. Ve diğer parçaları da teker teker yerine oturtuyoruz. N F C parçasını takıyoruz şu anda. N F C dediğimiz. Wi-Fi parçasını takıyoruz. Wi-Fi dediğimiz Wi-Fi anteni.
Evet, şu anda parmak okuyucu tuş soketini yerine takacağız. Bunu dikkatli bir şekilde takın arkadaşlar. Zarar vermeyin. Evet, taktıktan sonra kapağı oturtuyoruz güzel bir şekilde. Sim kart yuvası ve hafıza kartı yuvasını da yerine takıyoruz. Hafıza kartı yuvası, sim kartı yuvası. Bu da kırık ekranımız. Evet, şu anda cihazı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi A sekiz Plus. G S M iletişimde Samsung Galaxy A sekiz Plus ekran değişimi yapıldı. Evet, açıldı. Tuşlarını test edelim. Telefonda şifre var. Evet, gördüğünüz gibi G S M iletişimde Samsung Galaxy A sekiz Plus ekran değişimi yapıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ha, bu arada <laughs> Türk bayrağını koyduk buraya. Evet, e, Türkiye dışındaki insanlar merak ediyor hangi dili konuşuyorsunuz diye. Biz de oraya bayrak koyduk ki anlaşılsın hangi dili konuştuğumuzu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.